Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Pocket Edition yeni bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta koruma modunu göstereceğim ben sizlere. Yani koruma modu güzel bir koruma modu. İki mod birden de gösterebilirim arkadaşlar. Hatta ben ikisini de göstereyim size. Düz bir dünyada göstermek istiyorum arkadaşlar. Düz bir dünyada daha rahat olur. Kaynak paketlerinden daha fazla mod gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Actual Guns modunu ve Creeper Friend Addon Up M modundan etkinleştiriyorsunuz. Sonra buradan sadece By Carlos'tan etkinleştiriyorsunuz. Çünkü diğeri zaten kendiliğinden etkinleştirmiş oluyor gördüğünüz gibi. Siz de bu arada kanalımıza abone olarak 1 milyon kişilik dev YouTube ailesine katılabilirsiniz. Arkadaşlar ne olur abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparak beni çok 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 mutlu ediyorsunuz. Zaten görmüş olduğunuz gibi silah kendini belli etti o Guns diye. Şöyle. Açılsın bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan ya niye bu gelmedi ya? Yeni bir dünya mı oluşturacağız? Arkadaşlar ben hemen yapıp geliyorum. Ya da arkadaşlar sadece koruma modunu göstereyim. Silah modunu da göstereyim. Ama ondan sonra bugün iki mod gelebilir mi bilmiyorum. Hemen şuradan koruma modumuzu alalım. Şuradan koruma modumuz nerede bizim koruma modumuz? Heh, burada. Ne olur abone olup like bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparak beni çok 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 sevindiriyorsunuz. İkinci kanalımın da gitti arkadaşlar. Bir tane kanal kaldı çünkü o hesabı kaldırmak zorunda kaldım. Hesabının oturumu açılamadı arkadaşlar. Onun hesabı kaldırmak zorunda kaldım. Onun için artık bir tane kanalım geldi. Belki kanalımı da açarım yani. Sıkıntı değil. Açarım onu da. Şimdi açıldı. Bakalım. Düzelmiş mi? Bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi düzelmiş. Sen de elmas alalım hemen bir tane. Tamamdır. Elmas kılıç alalım. Şimdi koyalım. Benim sözümü dinleyeceksin. Tamam mı? Gel bakayım buraya. Arkadaşlar, evet arkadaşlar geldim. Dön lan şunu. Ben küçük istemem, tamam mı lan? Sen de döv. Bunu da dövün lan.
Elmas verdim. Git döv. Ne bakıyorsun lan, buna döv. Bebeği dövme ama. Bebeği dövme. Bebek güzel. Bebek tatlı. Sağ ol. Abi sen de okçu evcilleştirelim. Gelin lan buraya. Gelin lan. Bunu öldürün. Vurun lan şuna. Vurun oğlum. Okları yağdırın. Döv lan şunu. Ne? İki tane okçum var. Gelin lan buraya. Gelseniz oğlum, ne bekliyorsunuz orada? Neredesin lan? Gelsene oğlum. Bir dövemediniz mi lan? Alın yardım edeyim, alın dövün lan şunu. Deseniz oğlum. Bir dövemiyorsunuz mu lan? Çıkın lan. Vurun lan şuna. Lan oğlum bir çekil de ben vurayım şuna. Siz oturdunuz mu, bana mı öyle geliyor? Dövün lan şuna. Dövün oğlum. Dövün şu bebeği. Aferin. O bebeği dövün işte. Bayağı bir yapayım da vallahi bunlar. Ha, büyü elması da geliyor. Bir tane de çapulcu alacağım. Bakalım çapulcu. İki tane çapulcu koydum. Hadi bakayım. Bunları alt edersiniz oğlum. Hadi ben de size yardım edeyim. Zaten biri öldü. Bu modu vereyim mi arkadaşlar linkini? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Siz de kanalımıza like, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.